Merhaba. Sonunda şu olaylı Zara çantanın devam videosunu <laughs> çekebiliyorum. O kadar çok aksilik çıktı ki herhalde şu ara parçayı bir üç kere örüp söktüm. Birinde çok geniş oldu, birinde kenarları yamuk oldu, yeni bir teknik öğrendim vesaire derken sonunda on beş ilmek olacak şekilde yaptım. Yani ilk başlangıç zincirini on yedi çektim. Daha sonra üçüncüye, baştan üçüncüye battım ve on beş sıra ilmek yaptım. Orada bir trik var. Ee, sapı da aynı şekilde çalıştım. Sap da e, dokuz zincirle başladım. Sapı da ikinci zincire battım gene. yedi sıra oldu. Şimdi şu şekilde ben bir örnek başka bir kağıttan, kağıt ipten başladım. Ee, şeyim, hmm, rafya ipim kalmadı. Şu kenarın düzgün çıkması için bu şekilde e, sıra sonuna geldikten sonra zincir çekerek normalde çıkıyordum ben. Öyle olmaması gerekiyormuş. Bu şekilde dönüp ilk boşluğa batıyoruz ve çıkarıyoruz. Dolamadan batıp çıkarıyoruz. Daha sonra içinden alıp tekrar çıkarıyoruz. Sonra normal ikili trabzan devam ediyoruz. Tekrar göstereyim sıra sonunda iyice anlaşılması için. Yine sıra sonuna geldik. Sıra sonunda hiçbir şey yapmadan tersine çeviriyoruz. Ve şu baştaki boşluğa, baştaki boşluğa girip bir zincir alıp çıkıyoruz. Daha sonra şu araya batıp çıkıyoruz. Bu şekilde çantamızın kenarını kapsayacak şekilde mezura ile ölçüp dönüyoruz. Siz kaç santim ördüyseniz şu kenarı komple ölçüyorsunuz ve bu kenara denk gelecek şekilde bu parçayı bütün halinde örüyorsunuz kesmeden. Şu şeyi son kez kenarı bir daha göstereyim iyice anlaşılması adına.
Sona geldik. Direkt dönüyoruz. İlk boşluğa batıyoruz. Tığın başına dolayıp çıkıyoruz. Daha sonra boşluğa batıp ikinciyi çıkarıyoruz. Bu şekilde normalde zincirle gittiğinde kenarlar girintili çıkıntılı oluyor. Bunlar daha düz oluyor. Bu şekilde örüyoruz. Şimdi birleştirmeyi göstereceğim. Bu şekilde kenar kenara tam denk gelecek şekilde alıyoruz. Dolamadan batıp sık iğne mantığıyla örüyoruz. Bazı kenarlar zincire denk gelecek. O kenarları ayrı ayrı denk gelecek şekilde alabilirsiniz. Ya da aynı sıraya iki kere battığınız olabilir. Duruma göre değerlendiriyorsunuz. Kenar boşluklarını, dur anneciğim, böyle bu şekilde alıyorsunuz. Tepe zincire de bir tane daha yapalım. Normalde bütün kenarları bu şekilde döndükten sonra bu çanta kenarlarını da saplarla beraber dönmüş ama benim ipim yetmeyebilir, o yüzden burada keseceğim. Sadece sapları dönmeye çalışacağım. Gerçekten e, o kadar çok aksilik çıktı ki çantadan <laughs> soğudum yani. Şöyle başlangıç zincirini alıyorsunuz. Şuraya batıyorsunuz. Etrafını sık iğneyle dönüyorsunuz. Çok bir olayı yok yani. Sırayla. Hem içini hem dışını döneceksiniz. Bu şekilde. Bu şekilde bütün kenarları döneceğiz.